Evet, merhaba canım abonelerim ve abone adaylarım. Ben Akın Tangören. Yine bir video ile karşınızdayım. Şu an 80 aboneye bir kişi kaldı. Umarım bugün onu da bitirmiş olacağım. Yavaş yavaş yükselme konusunda hiçbir sıkıntım yok. En başında dediğim gibi sabır. Bugün sizlere birkaç tane web sitesi tanıtacağım. Evde boş zaman geçirmemeniz için yardımcı olabilecek şeylerden bahsedeceğim. Eminim ki hepiniz sıkılıyorsunuz. Hepimiz sıkılıyoruz. Bunu nasıl eğlenceli bir hale getirebilirsiniz? Kendinize ne gibi şeyler katabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz geçelim videoya. Evet arkadaşlar, ilk sitemizin ismi Udemy. Udemy diye de okuyabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Burası, bu web sitesi bilmeyenler için çok gerçekten işe yarayabilecek bir site olduğunu düşünüyorum. Buradan istediğiniz kursu bulup istediğiniz kursu alabiliyorsunuz ve gerçekten çok düşük miktarlara. Ben dün Afgan Rasulov'un bir tane eğitimini satın aldım. YouTube kanal geliştirme ve SEO formülleri uzman anlatımı gerçekten çok iyi anlatıyor. Gerçekten çok yardımcı oluyor. Gerçekten hani daha ikinci bölümdeyim ve birçok şey öğrendim. Sizlere tavsiye ediyorum. Gerçekten işe yarar şeyler üretiyor. YouTube'da devam etmek istiyorsanız. Onun dışında burada kategoriler kısmı var. Kategoriler kısmında sizin işinize yarayabilecek olanları buradan bulup bulduktan sonra kendiniz üzerinden seçip mesela oyun geliştirmek istiyorsunuz. Oyun geliştirmede C++, Unity, Unreal Engine buradan tıklayıp seçebiliyorsunuz. Fotoğrafçılık öğrenmek istiyorsunuz. Dijital fotoğrafçılık mesela. Bakalım hemen fiyat konusunda da size bilgilendirme yapayım. Tıkladığınız zaman şöyle en çok satanlar kısmı mesela 32 lira. Fotoğraf öğreniyoruz. Fotoğrafçılık hakkında her şey. Toplamda 333 tane ders varmış. Söyleyişi de çok güzel. 333. Ve 28,5 saat sürüyormuş toplamda ve tüm düzeyler içinmiş. Hem başlangıç hem ileri seviye. Onun dışında diğer çok satan Beginner Nikon Digital SLR fotoğrafı. Bu yabancı büyük ihtimal. İngilizceniz varsa 1 saat sürüyormuş toplamda ve 7 dersi varmış. Fazla ders almanız daha ayrıntılı olabileceğini anlatıyor tahminimce. Buna bakabilirsiniz. Lightroom eğitim seti varmış kullanmak isteyenler için mesela tüm düzeyler. Yeni doğan ve bebek fotoğrafçılığı hani şu an gerçekten çok moda. Hani buna bakabilirsiniz. Onun dışında müzik mesela gitar çalmayı öğrenmek istiyorsunuz. Bununla ilgili ayrıyetten bir sitesi daha söyleyeceğim ben size. Tüm enstrümanlar diyelim şimdilik. Selim Işık ile gitar dersleri. 30 lira, 31 lira diyebilirsiniz. 13 saat toplamda 45 ders. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar size özet kısmı var. Bu kursu ön izle diye buradan tıklıyorsunuz.
Size eğitimle ilgili birkaç partı, birkaç dersi burada ön izleme yapıyor. En azından görüp seçebilirsiniz diye. Mesela Selim Işık Sweet Child O' Mine Godfather. Bunu çalıyormuş. 22 dakika sürüyormuş mesela. Selim Işık Highway to Hell, Crazy Train, Nothing Else Matters. Bunları gösteriyor. İşte gitar için en temel bilgiler, metot bir kısmı, gitar ve ekipmanları tanıyın gibi gibi. Buradan videoları izleyip aklınıza yatan, beğendiğiniz olursa seçebiliyorsunuz. Direkt sepete ekleyip veya direkt hemen satın al deyip satın alabiliyorsunuz. Gerçekten çok yararlı bir web sitesi. Buradan dediğim gibi kategoriler kısmından buradan seçip istediğinize bakabiliyorsunuz. Veya YouTube kanalınızı geliştirmek istiyorsunuz. Arama kısmına direkt YouTube yazıyorsunuz. Direkt hani kategorilerden bulamazsanız buraya arama motoru koymuşlar. Arama motorundan mesela Ruhi Çenet'in videoları, Ruhi Çenet, Afgan Rasulov, Yusuf Çuhadar galiba, Cuhadar, kusura bakmasın. İşte Afgan Rasulov, Mehmet Üzüm. Bunların burada eğitimde Enes Batur mesela, Enes Batur Sungurtekin'in nasıl YouTuber olunur tüm bilgiler Enes Batur teknikleri gibi. İşte Kerim Demir benim takip ettiğim bir arkadaş. Umarım bir gün denk geliriz, bir video çekeriz beraber veya hani yardımlarını isteyebilirim. Kerim Demir'in işte sıfırdan YouTube kanal geliştirme ve YouTube para kazanma. Güzel bir eğitim var. 32 lira. Benim aldığım Afgan Rasulov'un 31 liralık eğitim seti. Büyük ihtimal ben bunu alırken 50 liraydı. Fiyatı düşmüş. Yapacak bir şey yok. Gibi. Buradan bu sitelere bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci web sitemize gelelim. İkinci web sitesi demin dediğim gitarla alakalı olan web sitesi. Bu web sitesinde Justin Guitar. Ben bunu Barış Özcan'ın videosunda görmüştüm. Gerçekten inceledim. Gerçekten çok hoş bir web sitesi ve Justin abimiz gerçekten güzel anlatıyor ve gerçekten işte Mark Knopfler, Steve Vai güzel yorumlarda bulunmuş ki bu insanların hani güzel yorumlarda bulunduğu insan kötü olacağını düşünmüyorum demiştim. Direkt şuradan tıklayabiliyorsunuz, başlayabiliyorsunuz veya Lessons kısmına geldiğinizde Beginner, Intermediate bunları seçebiliyorsunuz. All Lessons dediğinizde direkt size şöyle bir web sitesi açıyor, site açıyor yani tekrardan kendi içerisinde. Buradan başlıyorsunuz. Beginner 1, Beginner 2, First Steps, Getting Minor. Buradan başlayabiliyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz videolara. Çaldıkça çaldıkça gerçekten de anlatış şekli çok güzel. Gerçekten çok hani birazcık da olsa İngilizce biliyorsanız çok güzel işinize yarayacak bir web sitesi. Bilmiyorsanız eğer gerçekten hani sadece bakarak, dinleyerek ve izleyerek anlayabileceğiniz bir yer olduğunu düşünüyorum. Gerçekten kullanışlı. Bu boş kaldığımız zamanlarda kendimizi geliştirmemiz için bir fırsat aslında. Tabii ki hiçbirimiz böyle kötü zamanlar geçirmek istemeyiz. Fakat elden bir şey gelmiyor. Hani tedbir bizden sonuç olarak evde kalıp çıkmamaya özen göstereceğiz. Üçüncü web sitemiz arkadaşlar Kendinizi hiçbir konuda geliştirmek istemiyorsunuz veya gerçekten çok canınız sıkılıyor veya kendinizi geliştirdiğiniz zamanlar, eğitim aldığınız zamanlar veya gitar çaldığınız zamanların dışında şöyle bir web sitesi yapmışlar. Movie Map. Netflix biliyorsunuz algoritmaya göre size izlediğiniz filmler doğrultusunda seçenekler sunuyor. Bu web sitesi de şöyle. Örnek veriyorum. La Casa de Papel. Ben La Casa de Papel izlemeyi çok seviyorum. La Casa de Papel'i ortada tutuyor. Size bununla ilgili başka filmler öneriyor. Buna yakın olarak ve gerçekten hani bir iki tanesine baktım. Gerçekten çok yakın filmler öneriyor. Buradan izlediğiniz film, dizi, örnek veriyorum. How I Met Your Mother. Çok sevdiğim bir dizidir mesela. Direkt tıkladığınız zaman tahmin ediyorum Friend'i çıkartacak buraya. Fringe çıkarmış, izledim. Gerçekten çok güzel. Friend'i şu an göremiyorum. Çıkarmamış da olabilir. Normalde çıkarmış olması gerekiyor. Çünkü Friend'in yeni uyarlaması How I Met Your Mother. Ha, Friends direkt dibindeymiş zaten. Buradan bu web sitesini kullanabilirsiniz. Ne izlemek istediğinizi bilmiyorsunuzdur. Gerçekten böyle canınız çok sıkılmıştır. Buraya hani yakın videolar, yakın filmler, yakın diziler çıkartıyor ki size. Bunları deneyebilirsiniz. Mesela en son arananlar God of Cookery, La Casa de Papel, Fight Club, Spotlight, The Wolf of Wall Street, Interstellar, Yes Man gibi gibi. Son bir tane daha deneyelim. Şu an benim izlediğim Brooklyn Nine-Nine. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel bir dizi. Komik. Gerçekten komik. Sex Education çıkardı. Rick and Morty, Lucifer, The Crown, The Big Bang Theory, How I Met Your Mother'da çıkardı. Genelde komik altyapılı veya içerisinde komedi barındıran filmleri, dizileri öneriyor size. Yakın olarak burayı da kullanabilirsiniz. Netflix kullanmıyorsanız da nereden bakacağım diyorsanız bu web sitesi tam sizin için uygun. Evet arkadaşlar, diğer bir sitemiz de Movie Map'in kuzeni tarafından çıkartılmış Music Map. Bir müzik seviyorsunuzdur ama başka buna yakın ne dinlesem bilmiyorum diyorsunuzdur. Burayı kullanabiliyorsunuz. Son arananları yine aşağıda görebiliyorsunuz. Mesela Hayko Cepkin diyelim. Çok severim kendisini. Hayko Cepkin'i yazdığınız zaman size Hayko Cepkin tarzında şarkı yapan bütün şeyleri çıkartıyor. Mezar Kabul. Yeniler pek bilmez. Hani eski bir Mezar Kabul mesela eskidir gerçekten. <laughs> Yani ne olduğunu söyleyemedim şu an. Can Gox, Şebnem Ferah, Kargo, Leyla The Band, Haluk Levent, Badem gibi gibi burası da size müzik siteleri öneriyor. Ben bunların hepsinin linkini aşağıya bırakacağım.
En azından bu boş kaldığımız günlerde, bu işsiz kaldığımız günlerde, bu evde boş oturduğumuz günlerde en azından boşluğumuzu birazcık alıp zaman geçirebilmemizi sağlayan web siteleri bıraktım sizlere. Umarım işinize yarar dediğim gibi. Düşüncelerinizi lütfen yoruma belirtmeyi unutmayın. Siteleri denerseniz ve hala bizden biri değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.